Merhabalar değerli izleyenler. İlke T V ekranlarında haber zamanında karşınızdayız. Ben Çimen Can, günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Evet, Gazze'ye yönelik ambargoyu aşmak amacıyla dünyaca ünlü iklim aktivisti Greta Thunberg'in de olduğu on iki kişiyle yola çıkan insani yardım yüklü Madleen yelkenlisi İsrail tarafından alıkonuldu. Madleen yelkenlisi İsrail'e götürüldü ve gemideki aktivistlerin ülkelerine gönderileceği duyuruldu.
Gazze'ye yönelik ambargoyu aşmak amacıyla aralarında iklim aktivisti Greta Thunberg ve Avrupa Parlamentosu'nun Fransız üyesi Rima Hasan'ın da olduğu on iki kişiyle yola çıkan insani yardım yüklü Madleen yelkenlisi, Gazze şeridine yaklaşık yüz seksen beş kilometre uzaklıkta İsrail tarafından alıkonuldu.
Right now they're jamming our comms.
Özgürlük Filosu Koalisyonu'nun Telegram hesabından yapılan açıklamada İsrail ordusunun Madleen yelkenlisine müdahale ettiği belirtilerek Madleen ile irtibat kesildi. İsrail ordusu gemiye çıktı. Madleen gemisindeki gönüllüler İsrail ordusu tarafından kaçırıldı ifadesi kullanıldı. Konuyla ilgili sabah saatlerinde İsrail'den açıklama geldi. İsrail Dışişleri Bakanlığı, İsrail ordusunun alıkoyduğu geminin İsrail'e götürüldüğü belirtilerek aktivistlerin ülkelerine gönderileceği bildirildi.
Okay, we have your map.
They can't fire. Those drones can't fire.
Aktivistlerin gemiden paylaştığı videoda İsrail ordusunun drone ile gerçekleştirdiği müdahalede beyaz bir sıvı kullandığı görülüyor. Aktivistler üzerlerine püskürtülen söz konusu sıvının ne olduğunu bilmediklerini ifade ediyor.
My name is Greta Thunberg and I am from Sweden.
Thunberg de gemiden İsrail işgal güçleri ve İsrail'i destekleyen kuvvetler tarafından uluslararası sularda bize müdahale edildi ve kaçırıldık dediği bir mesaj paylaştı.
If you see this video, we have been intercepted and kidnapped in international waters by the Israeli occupational forces or forces that support Israel.
Kamuoyunu kurtarılmaları için İsveç hükümetine baskı yapmaya çağırdı.
I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as
Özgürlük Filosu Koalisyonu adlı sivil toplum kuruluşunun Gazze'ye yönelik ablukayı kırıp bölgeye yardım götürme amacıyla düzenlediği son görev çerçevesinde on sekiz metrelik yelkenli bir Haziran'da İtalya'nın Catania kentindeki San Giovanni Licuti limanından Gazze için yola çıkmıştı.
Evet, İsrail'in yelkenliğe müdahalesine Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan da tepki geldi. Müdahalenin uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğunu vurgulayan bakanlık, İsrail için terör devleti tanımını kullandı. Yayımlanan açıklamada şunlar kaydedildi. Gazze'ye insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan ve içinde vatandaşlarımızın da bulunduğu Madleen adlı gemiye uluslararası sularda seyrettiği esnada İsrail güçlerince müdahalede bulunulması uluslararası hukukun açık bir ihlalidir. Netanyahu hükümetinin seyir sefer serbestiyesini ve deniz güvenliğini de tehdit eden bu menfur saldırısı İsrail'in bir terör devleti olduğunu bir kez daha ispatlamıştır.
Gazze'de açlığı bir silah olarak kullanan ve insani yardımların ulaştırılmasını engelleyen İsrail'in soykırım politikalarına karşı uluslararası toplumun haklı tepkisi devam edecektir. İsrail'in saldırgan ve hukuk tanımaz tutumu insanlık değerlerine sahip çıkan sesleri susturamayacaktır. A B D'nin Los Angeles kentinde gözaltına alınan göçmenlere destek amacıyla başlatılan gösteriler üçüncü gününü de geride bırakırken, ulusal muhafızların da görev yapmaya başladığı kentteki gösteriler zaman zaman şiddetleniyor.
Los Angeles kentinde düzensiz göçmenlerin göçmenlik ve gümrük muhafaza memurlarınca gözaltına alınıp sınır dışı edilmelerine karşı üç gündür devam eden protestolarda göstericilerle güvenlik güçleri karşı karşıya gelmeye devam ediyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla birlikte kente ilk etapta üç yüz kadar ulusal muhafız gönderilirken yönetimin bu sayıyı arttırabileceği belirtildi. Yerel güvenlik güçlerinin yanı sıra ulusal muhafızların da görev yapmaya başladığı kentin belirli bölgelerinde kalabalık azalmıyor. Zaman zaman göstericilerle polis arasındaki çatışmalar şiddetleniyor. Los Angeles Polis Departmanı izinsiz toplanmaların yasa dışı sayılacağını ve bu göstericilerin gözaltına alınacağını duyurdu.
Yunanistan'da bir milletvekilinin Selanik'teki evine gazlı tüple hazırlanmış düzenekle saldırı düzenlendi. Patlamada ölen ya da yaralanan olmadı.
Θα το διορθώσουμε, ας το διορθώσουμε.
Ναι, βγάλτε βγάλτε.
Yunanistan'da iktidardaki Yeni Demokrasi Partisi'nin milletvekili Stratos Simopoulos'un Selanik'teki evinin girişinde patlama meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kimliği belirsiz kişiler kamp tüpünden hazırlanmış patlayıcı düzeneği Simopoulos'un yaşadığı apartmanın önüne yerleştirdi. Patlama nedeniyle ölen ya da yaralanan olmazken bina girişinde küçük çaplı hasar meydana geldi.
Θα μπορούσε, αν εκείνη την ώρα κάποιος κατέβαινε ή ανέβαινε.
Simopoulos, Yunan medyasına yaptığı açıklamada güçlü patlama sesi duyduğunu, başta bunun gaz tankı arızası olduğunu düşündüğünü, ancak daha sonra terörle mücadele ekiplerinin patlamanın gaz tüplerinden kaynaklandığını bildirdiğini aktardı.
Όχι, απλά υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Όχι ότι δικαιολογείται να έρθει κάποιος στο γραφείο σας, κύριε Σιμόπουλε, σε οποιονδήποτε βουλευτή, οποιουδήποτε κόμματος. Αλλά όταν φτάνει να...
Japonya'da bir Amerikan üssünde patlama meydana geldi. En az dört asker yaralandı. Patlamamış mühimmatların depolandığı alanda meydana gelen patlamaya ilişkinse incelemeler devam ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Japonya'da bulunan askeri üssünde bir patlama yaşandı. Okinawa adasında yaşanan patlamada en az dört Japon asker yaralandı. Yetkililer İkinci Dünya Savaşı'nda en yoğun çatışmaların yaşandığı adada patlamamış mühimmatların depolandığı tesiste çalışan dört askerin parmaklarından yaralandığını belirtti. Japonya Öz Savunma Kuvvetleri'nin ortak personeli Kadena Hava Üssü'nde patlamamış mühimmatla mücadele konusunda uzmanlaşmış Japon askerlerden oluşan ekibin üssün yakınlarında veya içinde çalıştığı esnada meydana gelen patlamanın raporunun incelendiğini belirtti. İkinci Dünya Savaşı sırasında çoğu A B D ordusu tarafından atılan yüzlerce ton patlamamış bomba Japonya'nın çeşitli yerlerinde gömülü halde duruyor ve zaman zaman inşaat alanlarında ve başka yerlerde ortaya çıkıyor.
Ticaret savaşlarının gölgesinde Çin'in Mayıs'ta ihracat artışı yavaşlarken A B D'ye yapılan ihracatta da sert düşüş yaşandı. Tarife belirsizlikleri ve müzakereler küresel ticarette endişeleri arttırıyor.
Çin'de Mayıs ayında ihracat artış hızı, A B D ile karşılıklı tarifelerle tırmanan ticaret geriliminin yol açtığı süregelen belirsizlik nedeniyle yavaşladı. Çin Gümrükler Genel İdaresi'nin verilerine göre Mayıs'ta ihracat, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört virgül sekiz artarak üç yüz on altı milyar dolara ulaştı. İhracat artış hızı Nisan'daki yüzde sekiz virgül birlik artışın gerisinde kalırken, A B D ile karşılıklı tarife artışlarının ticarette yarattığı belirsizliğin etkisi hissedilmeye devam etti. Bu dönemde ülkenin ithalatı ise yıllık bazda yüzde üç virgül dört azalarak iki yüz on iki virgül dokuz milyar dolar olurken, dış ticaret fazlası yüz üç virgül iki milyar dolar olarak hesaplandı. Mayıs'ta Çin'in A B D'ye ihracatı yüzde otuz dört buçuk azalırken, Nisan'daki yüzde yirmi birlik azalmaya kıyasla daha hızlı düşüş kaydetti. Çin'in en büyük ticaret ortağı konumundaki Güneydoğu Asya Uluslar Birliği ülkelerine ihracatı yüzde on dört virgül sekiz artarken, Nisan'daki yüzde yirmi virgül sekizlik artışın gerisinde kaldı. Ülkenin ihracatı Ocak ve Şubat aylarında yüzde iki virgül üç artarken, Mart ayında A B D'nin gümrük tarifelerini daha fazla yükselteceği beklentisiyle yapılan ön sevkiyatlar nedeniyle on iki virgül dört yükselmişti. Çin'in ihracatı Nisan ayında karşılıklı tarife artışlarıyla tırmanan gerilime rağmen yüzde sekiz virgül bir artarak dış şoka karşı direnç işareti vermişti. A B D Başkanı Donald Trump iki Nisan'da aralarında Çin'in de olduğu ticaret ortaklarına ek gümrük vergileri açıklamış, Çin'in karşılık vermesiyle iki ülke arasında başlayan tarife restleşmesi sonunda A B D, Çin'e uyguladığı gümrük tarifesini yüzde yüz kırk beşe kadar çıkarmış, Çin de A B D'ye yüzde yüz yirmi beş gümrük tarifesi getirmişti.
Tırmanan ticari gerilim sonrasında A B D'li ve Çinli yetkililer on ile on bir Mayıs'ta tarife müzakereleri için İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya gelmiş ve karşılıklı gümrük vergilerini doksan gün boyunca düşürme kararı almıştı. Görüşmenin ardından on dört Mayıs itibarıyla A B D'nin Çin mallarına uyguladığı gümrük vergisini doksan gün için yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza, Çin'in de A B D mallarına uyguladığı vergiyi yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona düşürmesi kararlaştırılmıştı.
Abdullah Öcalan bayram nedeniyle ailesiyle görüşmüştü. Kendisini ilk kez ziyaret eden yeğeni Ali Öcalan, Abdullah Öcalan'ı çok umutlu ve dinç gördüğünü ifade etti. Ali Öcalan, Öcalan, Abdullah Öcalan'ın kendisini ziyaret eden çocuklara ise kalem hediye ettiğini söyledi. Öte yandan Jineoloji Akademisi'ne bir mektup gönderen Abdullah Öcalan, geliştirmeye çalıştığımız barış ve demokrasi sürecine kadınların öncülük edeceğini biliyorum dedi.
İmralı F tipi Yüksek Güvenlikli Cezaevinde Kurban Bayramı dolayısıyla yedi sekiz Haziran tarihlerinde aile görüşü gerçekleşti. Abdullah Öcalan da yakınlarıyla görüştü. Kardeşi Fatma Öcalan'ın oğlu Ali Öcalan, torunları Ronay Arjin ve Dilan Arin ile DEM Parti Milletvekili yeğeni Ömer Öcalan, Abdullah Öcalan'ı ziyaret etti. Ali Öcalan ziyaretin detaylarını Mezopotamya Ajansı'na anlattı. Öcalan'ın çocuklara kalem hediye ettiğini söyledi.
Bizimle bayramlaştı, tokalaştı, çocuklarla bayramlaştı. İlk defa yirmi altı yıl sonra çocukları görmüş oldu. Çocuklarla ilgilendi, çocukları öptü. Okul okuyup okumadıklarını sordu. Çocuklara birer kalem hediye etti. Okuyun dedi.
Ali Öcalan, Abdullah Öcalan'ın sağlık durumuna ilişkin gözlemlerini de aktardı.
Yeni yaşamı inşa ediyoruz dedi biz burada. Yeni yaşamı inşa etme durumumuz var. Kendisi azimli gördüm kendisini. Dinçti. O azmi, o dinçliği bize de bize de güç kuvvet verdi yani. Biz de kendisinden etkilendik. Umutlu, umutluydu, heyecanlıydı.
Öte yandan Jineoloji Akademisi Abdullah Öcalan'ın otuz Mayıs'ta gönderdiği mektubu kamuoyuyla paylaştı. Öcalan bir çiçek dalı ile birlikte gönderdiği mektubunda barış ve demokrasi sürecine kadınların öncülük edeceğini ifade etti.
Geliştirmeye çalıştığımız barış ve demokrasi sürecine kadınların öncülük yapacağını biliyorum. Onlar şimdiye kadar kazanılan başarıların yarısından daha fazlasının sahibidir. Bundan sonra da öncülük yapacaklarına inanıyor ve diyorum ki her zaman ihtiyaç duyduğunuz kadar sizinle yaşamaya ve sizinle olmaya devam edeceğim.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin hastaneden yeni bir açıklama geldi. Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İsmet Topçu, Zeyrek'in sağlık durumunun kritikliğini koruduğunu söyledi. İyi bir gelişme de negatif bir gelişme de yok diyen Topçu, Zeyrek'i henüz uyandırmayı düşünmediklerini söyledi.
Kamu kaynaklarının kullanımından vatan
Evinin havuzundaki elektrik arızasını gidermeye çalışırken akıma kapılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in tedavisi Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'nde devam ediyor. Olay yerinde duran kalbi uzun süre yapılan kalp masajıyla yeniden çalıştırılan Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin hastane başhekimi Profesör Doktor İsmet Topçu ve C H P Manisa İl Başkanı İlksen Özalper birlikte açıklama yaptılar. Topçu, Zeyrek'in sağlık durumunun kritikliğini koruduğunu belirtti.
İyi yönde bir gelişme yok ama negatif yönde de bir gelişme yok. Mevcut tedavisi yine e, mücadelesi, o hayatta kalma mücadelesi devam ediyor.
Zeyrek'in hasar gören organlarının iyileşmesi için gerekli desteklerde bulunduklarını söyleyen Topçu, yoğun bakım tedavi sürecinin sürdüğünü belirtti. Topçu, Zeyrek'in tedavisi için çok deneyimli farklı branşlardan uzmanlardan oluşan bir grup oluşturulduğu bilgisini yineledi.
Yine bakanlığın da tavsiye ya da bizlerin ulaşabildiği ya da bizlere ulaşan uzmanlardan bir grup oluşturuldu. Bu grup sırasında tartışılıyor. En doğruyu yapmaya çalışıyoruz. Bu sonrasında oluşturulan ortak akılla bu tedavi sürecini devam ettiriyoruz.
Topçu'ya Zeyrek'in uyandırılıp uyandırılmayacağı sorusu soruldu.
Tedavide şu aşamada o, onu düşünmüyoruz. Onun için erken buluyoruz. Daha doğrusu bu tabii benim kanaatim değil. Ben sözcü gibi burada sizlere hitap ediyorum. E, ekibin ortak kararı. Şu an için hayati fonksiyonlarını sağlama üzerine odaklanmış durumdayız. Daha sonrasında tabii ki uyandırma süreci o da o aşamada sağlanacak.
C H P Manisa İl Başkanı Özalper ise iyi niyet ve dualarını iletenlerin, siyasetçilerin hastane önüne geldiğini belirterek teşekkürlerini iletti.
Yarın artık hayat normal rutinine dönecek ve biliyorsunuz ki Celal Bayar Üniversitesi'ne günlük yaklaşık olarak üç bin dört bin değil mi hocam?
altı yedi bin.
altı yedi bini bulan bir hasta e, ve yakınlarının giriş ve çıkışları var. O yüzden bu konuda biraz daha hassasiyet isteyeceğiz artık.
Silivri'deki Marmara Cezaevinde bulunan İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Zeyrek için kaleme aldığı bir mesajı avukatı aracılığıyla C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e iletti. İmamoğlu, bütün iyi dileklerimle Ferdi Başkanımın, değerli kardeşimizin sağlığı için buradan bütün kalbimle yanınızdayım dedi.
Kağıthane'de bir iş yerine yirmi yedi Mayıs'ta düzenlenen el bombalı saldırı ile ilgili soruşturmada dokuz kişi tutuklandı. Bir kişi hakkında ise adli kontrolle serbest karar verildi. Kağıthane'de bir eğlence mekanına yirmi yedi Mayıs'ta düzenlenen el bombalı saldırı ile ilgili düzenlenen operasyonda on kişi gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden dokuzu tutuklanırken bir kişi hakkında adli kontrol kararı verildi. yirmi yedi Mayıs'ta bombayla yapılan saldırı sonucunda üçü ağır olmak üzere yedi kişi yaralanmıştı. Diyarbakır'da bir kadın ve üç çocuğunun öldüğü yangın soruşturmasında başsavcılık bir yakalama, iki gözaltı kararı daha çıkardı. Kayapınar ilçesi Fırat Mahallesi'nde bulunan on üç katlı Rojava sitesinde beş Haziran'da çıkan yangına Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan adli soruşturma sürüyor. Bircan Çavdar'la çocukları on iki yaşındaki Yunus Emre, dört yaşındaki Zeynep ve Elif, Zeynep'le Elif Çavdar'ın hayatını kaybettiği yangınla ilgili soruşturma kapsamında dün binanın müteahhiti ve yapı denetim sorumlusu tutuklanmış, şantiye şefi, bina yöneticisi ile inşaat mühendisi ise adli kontrolle serbest bırakılmıştı. Şüphelilere taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçlaması yöneltilmişti. Diyarbakır Başsavcılığı bugün de bir kişi hakkında yakalama, iki kişi hakkında da gözaltı kararı çıkardı. Diyarbakır'da bin dokuz yüz doksan iki yılında öldürülen Özgür Gündem gazetesi muhabiri Hafız Akdemir için vurulduğu sokakta anma düzenlendi.
Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Diyarbakır'da sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan ikide öldürülen Özgür Gündem gazetesinin Diyarbakır muhabiri Hafız Akdemir'in ölüm yıldönümü için anma düzenledi. Diyarbakır'ın Sur ilçesi Melik Ahmet Caddesi'nde bulunan ve Akdemir'in isminin verildiği sokakta gerçekleştirilen anmaya basın meslek örgütleri ile çok sayıda gazeteci katıldı. Sokağın başına bir araya gelen gazeteciler ve basın meslek örgütleri temsilcileri Akdemir'in vurulduğu yere kadar özgür basın susturulamaz sloganıyla yürüdü. Ardından Kürtçe ve Türkçe açıklama yapıldı. Açıklamayı Türkçe okuyan gazeteci Berivan Altan, Akdemir'in çalışmaları ve yaşadığı zorlukları hatırlattı.
Katledilen gazeteci Akdemir, Halkın Emek Partisi H E P binalarındaki açlık grevleri, Tekel'deki işçi direnişi, işkence görenlerin veya köyü yakılanların haberlerini yapıp kamuoyuna duyuyor, duyurdu.
Altan, Akdemir'in mesleki faaliyetleri sebebiyle tehdit edildiğini ve öldürüldüğünü söyledi.
Akdemir, Hizbullah ve kontragerilla hakkındaki haberleriyle dikkatleri üzerine çekti. Bir sabah gazetenin kapısına kaleminiz kırılacak, sıra sizde yazılı bir not bırakıldı. Ertesi gün ise yapılan kimlik kontrolünde yazdıklarına dikkat et, Denilerek tehdit edilen Akdemir sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan ikide gazete bürosuna giderken bugün isminin verildiği bu sokakta katledildi.
Gazeteci Berivan Altan, özgür basın geleneğinin sürdürücüsü olarak engellemelere rağmen gerçeğin takipçisi olacaklarını belirtti.
Hafız Akdemir'in katledildiği bu sokakta bir kez daha hem onu hem de onun gibi katledilen arkadaşlarımızı anıyoruz ve yollarından ayrılmamay-, ayrılmayacağımızın sözünü hep birlikte veriyoruz.
Hafız Akdemir'in yeğeni Fuat Bulut, cinayetin aydınlatılmasını beklediklerini söyledi.
Geçmişle hesaplaşmadan geleceğe barış inşa edilemez. Devlete düşen görev yalnızca suskunluğunu bozmak değil, aynı zamanda açık bir özürle bu cinayetlerin politik sorumluluğunu üstlenmektir.
Açıklamada konuşan Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Felat Bozarslan da Akdemir katledildiğinde on iki yaşında olduğunu vurgulayarak o günden bu yana basın üzerindeki baskılarda değişimin olmadığına dikkat çekti.
Hafız Akdemir'e uzanan kanlı, kirli elleri lanetliyorum. Hafız Akdemir şahsında da gazetecilik yaparken görevi başında yaşamını yitirmiş, katledilmiş, şehit olmuş tüm meslektaşlarımı e, saygıyla, minnetle anıyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Akdemir'in katledildiği yere fotoğrafı ve karanfiller bırakıldı.
Artvin'in Ardanuç ilçesinde birinci derece kültür varlıkları koruma alanı olarak ilan edilen bölgede yürütülen hidroelektrik santral inşaatı sürüyor. Derenin yönünün değişmesi nedeniyle bir kilise kalıntısı sular altında kaldı.
Artvin'in Ardanuç ilçesi Bulanık Deresi üzerinde yapılması planlanan Ardanuç Regülatör beşinci H E S projesi bölge halkı ve kurumların tepkisini çekiyor. iki bin on yılında bölge sakinleri tarafından başlatılan hukuki süreç ve Danıştay'ın çevresel etki değerlendirmesi raporlarını defalarca iptal etmesine rağmen dava dosyasının Anayasa Mahkemesi'nde bulunması süreci etkilemedi. Bölgenin birinci derecede kültür varlığı koruma alanı olmasına rağmen tarihi bir kilise kalıntısının sular altında kalması bölge halkında tepkiye neden oldu.
Bulunduğumuz alan bir tarihi kalıntının e, ören yeri denilir mi bilmiyorum ama bir kilise kalıntısının önündeyiz. Yani e, gördüğünüz gibi tarihe, e, dere sularına, akıntıya karışmış bir tarih olarak niteleyebiliriz.
Derelerin Kardeşliği Platformu dönem sözcüsü Elyasa Uygun, hukuki süreç devam etmesine rağmen inşaatın başladığına dikkat çekti. Uygun, projeden yedi köyün sulama alanının olumsuz etkilendiğini de vurguladı.
H E S çalışmasının aslında su kullanım hakkı anlaşması şek-, yasası doğrultusunda uygulamaya geçildiği kanaatindeyiz. Bundan ötürü de suyun bir çeşit kamu mülkünden kişisel mülk haline dönüştürülmesini addetmekteyiz. Suyun alt kodlarında olan köylerde, özellikle başta Tepedüzü köyü olmak üzere ve diğer köylerde de artık sulamanın yapılamayacağı, yap-, var olan suyun da fakir su olmasından ötürü kullanılabilecek alanlar olsa bile onlara bir fayda sağlamayacağını çok kereler ifade ettik.
Evet, şimdi de Hakkari'ye gideceğiz. Hakkari merkezde Yüksekova ilçesi arasında yer alan Cennet Cehennem Vadisi büyüleyici manzarasıyla dikkat çekiyor.
Hakkari'de doğa harikası bir vadi, doğa severlerin ilgisini çekiyor. Yaklaşık üç bin dört yüz metre rakıma sahip Cennet Cehennem Vadisi, zengin florası, rengarenk çiçeklerle kaplı yaylaları, şelaleleri ve akarsularıyla adeta görsel bir şölen sunuyor. Vadinin çevresinde Türkiye'nin ikinci en yüksek zirvesi olan dört bin yüz otuz beş metrelik Uludoruk Tepesi yer alıyor. Bölge yıl boyunca erimeyen kar ve buzullarıyla da dikkat çekiyor. Doğanın kalbinde yürüyüş yapmak isteyenler bir yanda serin dağ sularında ferahlarken diğer yanda da rengarenk çiçeklerin arasında gezinti yapma imkanı buluyor. Sadece Hakkari'liler değil, çevre illerden gelen pek çok doğa sever de bu eşsiz güzelliği görmek için bölgeye akın ediyor. Cennet Cehennem Vadisi, yaz aylarında şehirden uzaklaşmak ve doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için benzersiz bir rota sunuyor.
Evet, son haberimiz ise futbol dünyasından. UEFA Uluslar Ligi finalinde Almanya'da oynanan karşılaşmada Portekiz, İspanya'yı penaltılar sonucunda beş üç mağlup ederek şampiyonluğa, şampiyonluğa ulaştı. Portekiz kupayı ikinci kez kazandı.
UEFA Uluslar Ligi'nde şampiyon belli oldu. Almanya'nın Münih kentinde Allianz Arena'da oynanan dev finalde Portekiz ile İspanya karşı karşıya geldi. Maçın normal süresi ve uzatmaları iki iki eşitlikle tamamlandı. Finalin galibi penaltı atışlarıyla belirlendi. Seride hata yapmayan Portekiz, İspanya'yı beş üç mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Bu sonuçla Portekiz iki bin on dokuzun ardından ikinci kez UEFA Uluslar Ligi kupasını kazandı. Portekiz'in yıldızı Cristiano Ronaldo da tarihe geçti. Finalde ağları havalandıran kırk yaşındaki yıldız, turnuvada gol atan en yaşlı futbolcu unvanını aldı. Ronaldo, milli takımdaki üçüncü kupasını kazanarak kariyerine bir başarı daha ekledi.
Evet, günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.